Aracımız iki bin yirmi model Yakup Bey'in aracı. Aracımız henüz kırk dört kırk beş bin kilometrede. Aksaray'dan geldi kendisi. Aracımıza P S A koluyla sabitleyici montajı yaptık. Sabitleyicimiz göründüğü üzere yeri bu şekilde. Her zamanki gibi standart işlevler: artırma, düşürme, hafızadan çıkarma, hafızayı tekrar alma. Ekranda göründüğü üzere set yazımız geldi. E, test sürüşüne çıktık. Yakup Bey aracı, aracı kendisi kullandı. Aracın orijinalinden tek farkı daha düşük maliyetli olması. E, normalde çerçeve tuş kombinasyonunun komple değişmesi gerekiyordu. Biz bu şekilde bir değişim yaptık. Uygun maliyetli sabitleyici montajı yaptık. Aracımız ayrıca e, hareket halinde kapıların kilitlenmesi ve e, kabin içi ön ısıtıcı aktivasyonlarını yaptık. Yakup Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belasız kullanması dileğiyle.